Kendi kuralları olan farklı bir dünya, Güney Kore. Dünya üzerindeki her ülke kendi geleneklerini yaşatıyor. Güney Kore'deki hayatla ilgili de pek çok bilgi bulunuyor. Güney Kore yaşamına gelin biraz daha yakından bakalım. Güney Kore'deki sahillerde size özel su geçirmez bir ısı ölçer etiket veriliyor. Bileğinize yapıştırdığınız bu etiketin rengi sayesinde ateşinizi kontrol edebiliyorsunuz. Eğer rengi sarıya dönmeye başlarsa yetkililere söyleyerek ateş ölçümü yaptırmanız gerekiyor. Güney Kore'de herkes telefonlarıyla o kadar çok vakit geçiriyor ki trafik ışıkları bile buna göre düzenleniyor. Her yerde telefonlarıyla ilgilenen insanları görebilirsiniz. Bu ülkede trafik ışıkları yerde. Özellikle yolda yürürken dikkatsizliğe yol açacağı için yetkililer ilginç bir çözüm bulmuş. Güney Kore'deki trafik ışıklarının bazıları yerde. İnsanlar telefonlarından hiç kafalarını kaldırmadan bu trafik ışıklarını görebiliyorlar. Metrolarda tuvalet levhaları neredeyse her 2 metrede bir güncelleniyor. Tuvalete ulaşmanıza ne kadar mesafe kaldığını sık sık görebiliyorsunuz. Güney Kore'ye ilk kez giden insanlar bu karşılaştıkları levhalara çok şaşırdıklarını dile getiriyorlar. 4 rakamının uğursuzluk getirdiğine inandıkları için kullanılmıyor. 4 rakamı burada kötü şans olarak kabul ediliyor. Aynı zamanda Çin ve Japonya'da da aynı şekilde 4 rakamı hiç kullanılmıyor. Asansörlerde 4. kat yerine F harfi kullanılıyor. Otel odalarında da içinde 4 rakamı geçen odalar bulunmuyor. 4, ölüm anlamına geldiği için bu ülkelerde asla kullanılmıyor. Güney Kore'de bebekler doğdukları andan itibaren 1 yaşında kabul ediliyorlar. Doğduktan bir sonraki sene ise ikinci yaşları kutlanıyor. Doğumlarından 100 gün sonra da aileler arasında bir parti düzenleniyor. Nüfusun %95'i internet kullanıyor. Burası internet bağlantısında dünyanın en iyilerinden biri olarak kabul ediliyor. Ülke nüfusunun %95'i internet kullanıcısı. Aynı zamanda dünyanın en yüksek bağlantı hızına da sahipler. Güney Kore'de kırmızı mürekkep uğursuzluk anlamına geliyor. Ülkede hiç kimse renkli kalem kullanmıyor. Kırmızı renkli kalemle birinin adını yazmak, o kişinin öldüğünü ya da yakın zamanda öleceğine işaret ediyor. Herkes birbirine iyi yedin mi diye soruyor. Biz biriyle karşılaştığımız zaman nasılsın diye soruyoruz. Ama Güney Kore'de bu iş biraz farklı. Onlar biriyle karşılaştıkları zaman ilk olarak iyi yedin mi diyorlar. Bu soru onlarda nasılsın sorusuyla eşdeğer olarak kabul ediliyor. Öğretmenlik ülkedeki en yüksek maaşlı ve en prestijli mesleklerden biri olarak kabul ediliyor. Üniversitede öğretmenlik yapanlar diğer okullardan daha fazla para kazanıyorlar.
Öğrenciler üniversiteye girebilmek için Suneung isimli bir sınava girmek zorundalar. Sınava girecek öğrencilere şans getirmesi için sınav sabahı okullara gelen aile büyükleri ve arkadaşlar herkese şeker dağıtarak iyi şanslar diler. Sadece görme engelli kişiler masaj terapisti olabiliyor. Bu kişiler lisanslı olarak çalışıyorlar. Eğer gittiğiniz yerde masaj terapisti görme engelli değilse, o zaman o yerin izinsiz çalıştığını anlayabilirsiniz. Ülkede bu şekilde izinsiz çalışan yerlere hem para cezası verilebiliyor hem de hapis cezası. Buradaki insanlar dişlerini günde 3 defa, 3 dakika ve her yemekten 3 dakika sonra fırçalamaya özen gösteriyorlar. Ülkede aynı zamanda değişik bir yasak bulunuyor. 16 yaşından küçük çocukların gece 12'den sabah 6'ya kadar bilgisayar oyunları oynamasına izin verilmiyor. Güney Kore hakkında merak ettiğiniz diğer konuları yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.